Yerde tabii çocuklar tatlıyı görüyor. Böyle tatlıyı tamamen kaldırmak, yasaklamak mümkün değil. Zaten doğru da değil. Burada amacımız haddinden fazla şeker tüketimini önlemek olmalı. Ee, çocuklara böyle dışarıda hazır gıdalar yerine evde alternatifler sunarak aslında doğal şekerlere yönlendirmemiz daha sağlıklı olacaktır. Mesela kuru incir, kuru meyve, ceviz, badem böyle şeyleri yanımıza taşıyarak çocukların dikkatini bunlara çekmemiz gerekiyor. Sağlıklı alternatifler yapmamız lazım. Mesela tabakları, öğünleri renklendirebiliriz. Kuru üzümden, muzdan gülen surat yapabiliriz. Meyveleri kura, kalıp, kurabiye kalıplarıyla kesebiliriz. Dışarıda da illa yiyeceksek şerbetli, böyle çok ağır şekerli tatlılar yerine daha sütlü, daha hafif tatlılar tercih edilmeli. Aslında çocukların yiyebileceği beş küp şeker. Ama baklava olarak bakarsak da bir dilim, iki dilim baklava yiyebilirler. Porsiyonları küçük tutmak önemli gerçekten. Ee, şimdi bu grupta da sağlıklı çocuklarda bir gün çok yemekte herhangi bir problem olmaz. Bizim için uzun vadede oluyor ama şeker hastalığı varsa, çocuğun işte obezitesi varsa, tansiyon hastalığı gibi kronik hastalıklar olan çocuklara dikkatli olunması lazım. Özellikle tip bir diyabetli, tip iki diyabetli çocuklar bunları tükettiğinde kan şekerleri mutlaka ölçülmesi gerekiyor. Aileler bu konuda ekstra dikkat edebilirler. Etiket okumayı öğrenmek önemli. Çünkü dışarıda sağlıklı diye böyle sunulan ürünlerde rafine şeker olabiliyor ve bu yüzden hem kendiniz hem çocuklar mümkün mertebe içeriğine bakarak satın alınmasını öneriyoruz ve aynı zamanda çocuklar ebeveynleri rol model olarak gördükleri için siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yemiş oluyor. Bu konuda da bilinçli davranırlarsa çocuklar daha az tatlı yiyerek büyüyeceklerdir.